Oldu sonuç olarak alalım.
Evet. Biz zaten otizm için kullanmamıştık önce. Onu söyleyeyim. Yani bunun bir çaresi yok denildi yani bize hep. Ben kendim de öğretmen olduğum için sürekli çocuğuma hani eğitim veriyorum. Ama sürekli unutuyor. Mesela bir yaşını bile söylüyorum. 10 saniye sonra soruyorum kaç yaşındasın? 100. Kaç yaşındasın? 1 miydi? Neydi? Gibi sorularla böyle artık hani çok kötü bir durumdaydı. Bantı kullanmamızın tek nedeni de Efe'nin zatürresi vardı. Sürekli zatürre olduğu için o şey, yani sadece o nedenle kullanıyorduk. 3 ay geçti aradan ama hocamın söylediği bütün bantları kullandık. B12'yi hiçbir zaman eksik etmedik, Omega'yı eksik etmedik ve en büyük P'nizi sürekli olarak kullandım ben. 3 ay geçti aradan ve unutkanlığımız gene devam ediyor zirve. %95 otizm raporumuz var zaten. 3 ay sonra rehabilitasyon merkezinde öğretmeni beni çağırdı. Yukarı çıktım derse. Efe dedi okuyabiliyor dedi. Dedim hocam mümkün değil. Yani Efe yaşını bile öğretemiyorum. Dedi Efe okuyabiliyor. Ve bir telefonu çektik biz. Efe okumaya başladı. Ve birdenbire yani sanki böyle bir barajın, yani bir önünde bir baraj varmış da o baraj birden yıkıldı ve Efe okumaya başladı. Ve o gün işte hepimiz ağladık, babası geldi, hepimiz çok mutlu olduk. Ama bizim dediğim gibi kullanma amacımız <clears throat> sadece yani zatürreden dolayıydı. Tabii ki buna bağladık ve kullanmaya devam ettik. Sürekli kullandık ve bir daha öğrendik ki Efe kendi kendine birçok dil öğrenmiş. İnanılmaz.
Şimdi babası 2 hafta önce beni aradı. Dedi ki ilginç bir durum var dedi. Ben de sizi Efe'yle bir tanıştırmak istiyorum dedi yüz yüze. Kendimiz dil bilmiyoruz. Efe dedi farklı diller biliyor. Biz de tabii neyi ne kadar bildiğini şu an ölçemiyoruz dedi, dil bilmediğimiz için. Bir konuşabilir misin dedi.
Aksandan öğrenmiş çünkü. Aksanlı konuşuyor.
Evet. Ondan sonra Efe ile tanıştık. Baktım gerçekten İngilizce eğitimi almadığı halde şu an çok rahat İngilizce konuşabiliyor. Evet. Do you want to say something?
Yes.
Okay. What would you like to say about your situations?
I'm so happy. I'm
Yok artık ya.
Güzel
Be relaxed, be relaxed, and you can say about your situations. How do you feel yourself?
so happy.
Okay. Çok mutluyum şu anda. Çok mutlu olduğunu söylüyor. Türkçe'de çok, İngilizce daha iyi konuşuyor şu anda. Türkçe az konuşabiliyor. And do you advise these products, these peoples, the suggestions they can use and they can offer around peoples?
I don't know.
Why? <laughs>